Merhaba, Coşkun Gündoğdu. BİMSA'da İş Çözümleri Direktörü olarak görev yapıyorum. BİMSA, 41 yıldır Sabancı Holding bünyesinde faaliyet gösteren bir teknoloji şirketi. IT entegratör kimliğiyle ön plana çıkıyor. Diğer IT entegratörlerden ayrılan temel bazı özellikleri var ama kendi ürettiği ürün ve çözüm portföyü diğer IT entegratörlerden çok daha fazla oranda. Müşterilerimizin dijitalleşme yolculuklarında da esasında bu ürün ve servis portföyümüze fazlasıyla yer veriyoruz. Neler var diye bu portföye baktığımızda en önemli cloud'dan sunduğumuz en önemli ürünlerimizden bir tanesi HRWeb. HRWeb uçtan uca dijital insan kaynakları platformu. Şu an 660 bin bordronun üzerinde işlem gördüğü, 29 binden fazla kullanıcısının olduğu modüler bir yapıya sahip. Türkiye'de onlarca referansı var. Diğer tarafta elektronik satın alma platformumuz Pratis çok niş bir alana hizmet ediyor. Şeffaf satın alma süreçlerinin yönetildiği, 27 bin tedarikçinin halihazırda sistemde bulunduğu ve 2016 yılında 3,5 milyar dolarlık işlem hacmine ulaşmış bir platform. Firmaların tedarikçilerle buluştuğu ve en etkin, en verimli fiyatlamaya ulaştıkları bir platform. 2013 yılında hayatımıza giren e-fatura, e-defter, e-arşiv konuları, regülasyona bağlı olarak hizmet vermeye başladığımız e-dönüşüm alanı. Halihazırda 30 milyona yakın faturayı işliyor bu sistem şu anda. Bu üç temel ürünümüzle birlikte müşterilerimizin dijitalleşme yolculuklarına eşlik etmeye çalışıyoruz. Bunun yanında veri merkezi hizmetlerimiz, SAP'nin implementasyonları gibi mevcut güncel konularda da müşterilerimizle birlikte çalışıyoruz. Yeni alanlarda da yatırımlarımız devam ediyor. Özellikle robotics konusunda, security operasyonları konusunda yeni yatırımlarımız var. Çok yakın zamanda da bunları müşterilerimizle paylaşıyor olacağız. BTvizyon etkinliklerinde bulunmayı esasında çok istiyor ve seviyoruz. Bizi hem yeni iş ortaklarıyla hem de yeni müşteri gruplarıyla tanıştırıyor. İstanbul dışındaki etkinlikler özellikle daha da ilgi odağımız. Çünkü Anadolu'ya ulaşmak İstanbul'daki müşterilere ulaşmaktan bizim adımıza çok daha zor. Ve buradaki müşterilerin de, Anadolu'daki müşterilerin de hakikaten çok değerli müşteriler olduğunu düşünüyoruz. Onlara da ürün ve hizmetlerimizi ulaştırmada BTvizyon'un aracılığı bizim için çok değerli.